Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle canım anneannemin aldığı büyük hediyeye bakacağız. İçinden o kadar çok ne hediyesi çıkacak çok merak ediyorum. Şuradan açılıyor. Hemen açmaya başlayalım. Arkadaşlar, içinden bir tane uca çıktı. Hello Kitty'li. Evet arkadaşlar. Ben de bunun siyahı vardı. Bakın elimde var. Evet arkadaşlar. Şöyle şuradan güzelce şöyle açalım. Gördüğünüz gibi Hello Kitty'li kutusu böyle içine geri koyabilirsiniz. Şimdi acaba başka bir şey var mı bakalım. Vay. Bu ne acaba arkadaşlar? Bir bakalım bakalım. Bakın bize pembesi çıktı. İlk defa alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunun arkadaşlar bize şu çıktı. Şöyle kaldıralım. Hop. Arkadaşlar siz bunun adı neyse bana yorumlarda yazabilirsiniz. Bana atabilirsiniz. Bir çanta. Şöyle çıkartalım. Evet. Aa, acaba bu ne arkadaşlar? Gördünüz mü? Burada böyle açılabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi çanta böyle yapayım. Arkadaşlar, acaba bunun özelliği ne? Bir bebek yapayım da özelliğine bakalım. Tamam mı? Hadi bir şöyle kapatalım.
Arkadaşlar açtım. Arkadaşlar bunun özelliği bu arkadaşlar. Şöyle açayım. Bu senin göz farı alabilir. Evet arkadaşlar. Güzel, bunun özelliği bu arkadaşlar. Şöyle size arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.